Özge yaz böyle 1 kilo. Evet, hoş geldiniz cümleten. Evet, böyle bir tane istavriti var. 1 kilo yakın arkadaşlar levrek. 240 lira bu levrek isteyen. 240. Ver abi peşin.
Ümit abi. Ümit yaz Özge. Ümit abi. Biriktireyim mi sonra mı?
Özge 600 gram yaz. Evet, 600 gram 180 lira bu levrek isteyen. 180. Ver hanımefendiye.
80.
Özge 300 gram kalamar yaz abi. Evet, 300 gram kalamar 120 lira burası kalamar isteyen. 120 peşin yaz abi buna da.
120 Mehmet.
Kayseri yazıyor.
Getir abi, gel abi.
Bitti abi.
Özge 1 kilo 100 gram değil. Mırmır.
120 Mehmet.
Tamam aldım.
Bir tane mırmır. Parası var. Evet, 1 kilo 100 gram arkadaşlar. Levre, mırmırı. Bir de böyle kaba dilleri var. Olduğu gibi 250 lira burası. Dil, levrek, mırmır isteyen. 250. Özge Umut mu? Umut yaz abi. Özge 1 kilo 150 gram. Evet, 1 kilo 150 gram. Levre, mırmırı. Bir tane lidakisi var arkadaşlar. 250 lira burası var. 1 kilo 150 gram. Levrek isteyen. Karışır ama bir şey hoş gözüküyor. 250 gram değil yazıyoruz ya. Evet, 250 gram değil. 100 lira burası değil isteyen. 100.
Değil abi değil. 250 gram 100.
Bir şey yazsana. 1 kilo var mı yazıyoruz? Evet, 1 kilo var bunun arkadaşlar. 300 lira burası var bunu isteyen. 300 geldi, 5 geldi.
305.
310, 315 geldi.
320.
320 geldi. 320. Yaz peşine abi.
320 Mehmet.
Evet 320. Kasa burada, balıkçı alıcı burada.
1,5 kilo.
Tamam.
Evet, 1,5 kilo buraya 450 geldi. 450. Abi biraz sesli olun arkadaşlar.
450. Osman Kaya'nın galiba değil mi?
Osman Kaya.
Osman Kaya yaz Özge. Osman.
Yaz 1 kilo daha. Evet, 1 kilo 300 lira burası barbun isteyen. Biraz ses, hanımefendi biraz rica etsem sessiz olabilir miyiz? Evet, 1 kilo buraya 300 geldi. 300. 310 geldi. 310 peşin yaz abi.
310.
Evet 310 abi.
Yaz bir kilo daha.
Barbular bitiyor.
Evet 1 kilo buraya 300 geldi. 300. 310 geldi. Peşin yaz abi.
310 Mehmet.
Abi bir saniye bak.
Kimde bu 310 abi? Ver, verdik bak balığı. 310.
Abi çok geç kalıyoruz Mehmet. Biraz erken gelseniz ya abi. Özge 1 kilo 750 gram. Bir dil de var. Evet 1 kilo 750 gram. 2 tane dili var arkadaşlar. Olduğu gibi 500 lira burası. Değil barbun isteyen 500. Ağır geliyor millet abi ondan diyorum. Kim alıyor? Senin gibi zengin mi herkes? 2 kilo abi. Evet 1 kilo 300 lira burası barbun isteyen. 300. Yaz Ümit buna da abi.
Ümit yaz Özge.
Ümit yaz buna da.
Yaz abi dillerini. 750 gram yazıyoruz. 2 tane dili var. Evet 750 gram 2 tane dili var arkadaşlar. 200 lira burası. Barbun dil isteyen. 200. Abi 200 geldi. 205 geldi. Yaz peşin abi 205.
205 kimde abi?
Abi Mehmet biraz sessiz olalım arkadaş.
Al kardeş.
Boncuğa geç abi. Koy biraz, biraz biraz.
Tamam hemen geliyor kardeş.
Özge yaz bir kilo. Mırmır lidaki. Efendim? Değil mırmır bunlar efendi. Mırmır lidaki.
Kardeşim 15 lira.
Evet 1 kilo var arkadaşlar. Mırmır lidaki. Olduğu gibi 150 lira burası. Mırmır lidaki isteyen. 150, 155 geldi, 160 geldi, 65 geldi, 70 geldi. Yaz peşine abi. Mehmet çok geç kalıyorsunuz abi. Biraz erken gelsiniz Mehmet. Evet 1 kilo kaba lidaki arkadaşlar. 140 lira burası lidaki isteyen. 140, 145 geldi. 150 geldi. Ver hanımefendi 150.
150.
Evet 1 kilo 100 gram 140 lira burası lidaki isteyen. 140. Peşin yaz abi buna da.
140 burası Mehmet.
Az daha geri gitsen ben çok engelsiz
Arkanda.
Hanımefendi biraz rica etsem geri gidebilir misiniz?
hareket edemiyorum ya.
Tamam. Evet 1 kilo 100 gram 140 lira burası lidaki isteyen. 140 geldi, 145 geldi, 150 geldi, 155 geldi. 155 peşin yaz buna da.
155.
155 kimin abi?
1 kilo 150 gram yaz abi.
Evet abi 155 kimdeydi?
Evet 1 kilo 150 gram buraya 140 geldi. 145 geldi. 150 burada.
55.
55 dedi abim. 60 dedi abim. Yaz abi 160 buna da.
160 Mehmet. 160 kimde abi?
Ver sen bana. Ha bırak. Ver.
Evet 1 kilo buraya 140 geldi. 140. 140 var mı? Bu kadar var mı?
Mehmet. 140 bu. 140 arkanda.
Evet 140.
Özge.
2 lira.
Abi son kaldı 1 kilo 650 gram var. Özge 1 kilo 650 gram. Evet 1 kilo 650 gram 220 lira burası.
2 kilo 650 gram.
220 geldi, 25 geldi, 30 geldi. Peşin yaz abi 230.
230.
Abi buraya mı?
Neresi?
Kimin 200? Abi oraya gitmesi var.
Burası.
Bak az acele edersen bak takıldın kaldım şurada.
Kırlı'ya geç abi. Başkan simide burada.
Mehmet. Al 230.
Özge 1 kilo 100 gram yaz. Kırlı. Evet 1 kilo 100 gram arkadaşlar. Kabari dakisi mırmırı içinde 180 lira burası. Böyle güzel balık isteyen.
Yaz.
180 geldi, 85 geldi.
Yaz.
190, 195 geldi. Yaz 195 buna da.
195.
Ben de.
Burada.
Özge 650 gram buraya. Evet 650 gram çipra 250 lira burası çipra isteyen.
Şunu. Bir de bunu al abi. Özge sen de bunu al.
250. 650 gram efendim. 250 peşin yaz abi buna da.
Yalnız biraz şöyle şey yaparız, arkadaki arkadaşları göremiyor.
Özge 850 gram kadar yaz. Evet 850 gram 220 lira burası levrek isteyen.
Ben alayım onu ya, ne olur.
Ver hanımefendiye bakalım 220.
220 Mehmet.
Devam değil mi? Devam değil mi? Özge 900 gram yaz.
Mehmet 220 lira bak.
Biraz rica etsem geri gidebilir misiniz? Arkadan göremiyormuş. Bir zahmet.
Osman bir abi bir dur abi dur.
220 Mehmet.
Tamam bekliyorum Mehmet.
Ben hareket edemiyorum hiç.
Hanımefendi biraz şöyle rica etsem size de.
220. Tamam ablacığım.
Evet 9 gram mırmır 250 lira burası. Öyle yeri mırmır isteyen. 250, 55 geldi.
Sen çıkarıverirsin abla bana.
60 geldi. Osman Kaya yaz abi. Ama babacığım biraz acele edelim lütfen.
260 Osman Kaya.
Balığın orada.
Kim abi? Ömür'e geç abi. Evet 1 kilo 100 gram 140 lira burası. Böyle güzel bir dak isteyen. 140, 145, 150, 155, 60, 65. 165 ver bakalım peşin buna da.
165.
Evet 165 geldi abi.
160 arttıracaksın.
Nereden geldi? Buradan mı geldi? Tamam kardeşim.
250 gram yazıyoruz.
Ben sana bir 15 lira verdim onu da ver.
Evet 1 kilo 250 gram 160 dedik burayı da. 160, 165 geldi. 100, veriyorum hanımefendi. 170 burada 75 geldi. Yaz peşin abi 170.
Yoksa sonra ver. 15 daha vereceğim bana.
175 Mehmet.
Evet.
Al abi.
165. Bak verdim parayı elinde.
Özge bir tane 330 gram yaz.
Sen 15'i ver diyorsun bana 15'i. Sen 15 var ya onu ver bana.
330 gram abi. Evet 300 gram arkadaşlar. Çipra 120 lira burası. Çipra isteyen. 120.
175 alacağım burada.
15 veremem.
Peşin yaz abi buna da.
175 al burada.
O yüzden 50 lira veriyorum.
Serkan şu abinin torbasını atıver. 120.
Bir dakika.
Devam et, devam et.
Buradan alacaksın.
Ömür ya. İstavrit yaz bir kilo.
Buradan 175 lira.
İstavrit.
Evet 1 kilo sarı kanat 200 lira burası arkadaşlar. Sarı kanat isteyen 200 geldi, 5 geldi, 10 geldi Ümit abi. 215 geldi Ümit abimden. Peşin yaz Ümit, pardon Ümit yaz bunu abi de.
Ümit yaz. Al Ümit abi.
Ümit yaz, Özge en son.
Buyur abi.
Evet 1 kilo ağır ağır buraya 200 geldi. 200.
Evet abi, balık temizlenir abi.
Yaz peşin abi buna da.
Kaç abi? 200.
200 dedik abi.
200 var abi.
200 abi.
Al.
M okur mu?
150 gram değil yaz Özge, 160. Evet 160 gram değil. 80 lira basit isteyen.
Levrek.
80. Kaldır abi. Özge Zeki'miş bu.
Levrek yok ama.
Sen buna yiğit yaz abi.
Özge 850 gram yaz. Evet 850 gram 240 lira basit isteyen. Osman Kaya yaz abi burada.
Osman Kaya yaz.
Al Osman.
240. 240. 140 lira nerede?
Evet 1 kilo mırmır bir tane böyle kabayı dakika arkadaşlar çipraya dönmüş.
Maşallah.
Olduğu gibi 180 lira burası. 180. Peşin yaz.
Geç kaldın
180.
Abi biraz acele edelim lütfen.
abi, geç kaldın.
180 peşin.
180'de kaldık abi.
Özge 1 kilo 200 gram. Evet 1 kilo 200 gram sargozu kırlangıcı arkadaşlar.
Buyurun.
Maşallah.
Olduğu gibi 150 lira burası da.
Yaz.
150. Peşin yaz abi buna da.
150 Mehmet.
Tamam gel.
Peşin 150.
Kaç para bu? 150 mi? Ya bak, 150 gram pisi yaz Özge.
50 lira. Dur bir tane vereyim. Heh.
Evet 650 gram pisi 250 lira burası pisi isteyen. 250.
220.
Onun Ümit abi ona bir şey yapamıyoruz ya.
Biliyorum. Yani ben de biliyorum onu.
Onun alıcısı var. Evet.
Ümit abi onun sabit bir yanı var ya.
Özge 700 gram değil.
Biliyorum canım ben.
Evet 700 gram dil barbun arkadaşlar 220 lira burası da. Dil barbun isteyen. 220. Kaldır abi.
Ben de onu tereyağı yaparım.
Özge 1 kilo 150 gram. Evet 1 kilo 150 gram levre mırmırlı lidakisi arkadaşlar. Olduğu gibi 180 lira burası da. Böyle karışık balık isteyen. 180 geldi 180 abi 185 geldi. Peşin yaz buna da.
185 peşin Mehmet.
Evet, kimdeydi abi?
350 gram barbun yazıyor Özge.
Abi vereyim hemen 15'ini.
Evet 350 gram barbun 100 lira burası. Bir yemeklik arkadaşlar. 100. Yaz peşin buna da.
100 lira.
Abi 15 kimindi?
100 TL burada bak.
Tamam 100 TL neredeymiş abi?
Dil yazıyor 280 gram.
Arkamda.
Evet 280 gram değil 80 lira burası da.
Yukarıda.
Ver abi yukarıya.
80 lira.
80 liraymış abi dil.
Kim bunu abi?
Al abi.
Sabitmiş abi.
Hemen veriyorum.
Evet 1 kilo idaki 130 lira burası idaki isteyen. Vereyim hanımefendiye, ver bakalım 130 lira.
130 lira Mehmet. Buyur abi.
Evet 1 kilo 100 gram 130 lira burası da.
Buradayım abi.
Erdoğan abi. 130 geldi 130. Peşin yazar. Ver bakalım Erdoğan'a bunu.
Erdoğan abi Erdoğan.
Dur abla bir tane ver.
Ha makine var sende.
Evet daha da güzeli 1 kilo 130 lira burası.
Al Mehmet.
Bir dahaki
Tamam mı?
130 alacaksın 130.
isteyen 130.
Ver birader.
Yaz peşin buna da.
Bu da peşin 130.
Abi şu.
Buyurun 130.
Tamam. Abi.
Mehmet arkanda 130 birader.
Nerede abi?
Evet 1 kilo 100 gram 130 lira burası da.
Arkanda.
Ben verdim. Tamam.
130 geldi 3 yerden abi. 135 geldi. 140 geldi. 140. Yaz şey Erdoğan abi ver abi.
Erdoğan'a var 140 Mehmet.
Ya abi dur buraya alamadım ki oraya alacağım.
Ama söyleyeceksiniz, siz
Tamam bekleyebiliriz abi.
Bir dakika alırız.
söylemiyorsunuz ki.
Acele etmeyin.
130 muydu?
Bir dakika.
Levrek değil bunlar, lidaki, çupuranın küçüğü.
Erdoğan 140 alalım.
Abi seslendi bari ne yapayım o zaman?
Hiç almadı bayan.
Vereceğim.
140.
Vereceğim tamam.
Şu 70.
140 alacağım buraya. Erdoğan'a 140 alalım.
Bir tane. Al 200 oradan.
Ver Erdoğan'a.
Evet 1 kilo buraya 130 geldi. 130. Ver hanımefendiye.
Ver hanımefendi. Bu hanımefendi sizin bu.
Ama sen çok şey bekliyor.
Hanımefendinin bu.
Özge 1 kilo 200 gram yaz.
Paralar geç çıkıyor, sallanıyor.
Evet 1 kilo 200 gram 140 lira burası. 140 145 geldi 150 geldi. 150 ver abi yukarıya.
Mehmet 150.
130 al, 130 al.
150.
Dur balık kaldı.
Alırım.
150 kimin abi?
Yukarıda.
Al kardeşim.
1 kilo 250 gram ediyor. Evet 1 kilo 250 gram 150 lira burası. 150 ver abi peşin buna da.
Bu da 150.
Bu da 150 abi.
150.
Özge 1 kilo, 1 kilo 400 gram var. Granyozu, kefali, uskumru. Evet 1 kilo 400 gram arkadaşlar.
Eyvallah abi.
Granyozu, uskumrusu, kefali, lidagisi içinde. Olduğu gibi 180 lira burası. 1,5 kilo balık.
O yok ama bir tanesi ki o yok ya o karışık.
180. Ver hanımefendiye.
180. 180.
180 geldi abi kimde? Al ablacığım.
Özge erkek yaz bakalım. 1 kilo 200 gram.
Abi zincir var ya burada. Yani ne yapayım yani?
Evet 1 kilo 200 gram arkadaşlar. Artık bunlar çipraya dönmüş. Kabaridaki. Burası olduğu gibi 280 lira. 1 kilo 250 gram. Özge 1 kilo yaz buradan.
Al abi.
Evet 1 kilo 250 lira burası kabaridaki isteyen. 250.
Alabilirsin.
Peşin yaz abi. 1 kilo yazsana bunları da.
250.
Tamam. 250 abimde. 250 abi. Abi 250. Abi dayıcım 150 buna ver bende.
Tamam kalsın abi o.
Özgür iptal yap.
Evet 4'ü 1 kilo çipra 350 lira burası çipra isteyen. 350.
Abla 5 lira Osman ne? Mazot 45 lira abla.
Kim abi? İzzet yaz abi.
Belki.
Evet. Bunlar levrek.
Bunlar levrek.
Hangi abi?
Levrek ablam bak, levrek bunlar. Bak levrek abi.
Büyüğü de var.
1 kilo 200, 300 gram yaz Özge. Evet, 1 kilo 300 gram 300 lira burası levrek isteyen. 300. Peşin yaz abi.
300 peşin Mehmet. Arkanda.
Evet levrek abi.
1 kilo 200 gram yaz Özge.
Nereden geldi abi? Tamam abi. Denizden yeni geldi abi.
Evet, daha da gözüne 1 kilo 200 gram 280 lira burası levrek isteyen.
Abi uzan şunu.
1 kilo 150 gram yaz Özge. 1 kilo 150 gram 270 lira burası levrek isteyen. Peşin yaz abi buna da.
270 Mehmet.
Tamam abi. Evet 270. Bir daha mı alacaksın abi?
Özge 800 gram yaz da.
Bekliyorum ben. Tamam.
Evet, 800 gram 240 lira burası levrek isteyen. Peşin yaz abi. Görmedim ver.
240.
Vereyim doktorum.
240. 240 bu.
Tek mi?
İki tane çıkıyor.
410.
Özge 1 kilo 150 gram yaz. Evet, 1 kilo 150 gram buraya 330 geldi.
Pardon 510 abi, özür.
Yaz peşin abi.
Abicim 510.
Temizlenecek mi doktorum?
330.
Al Serkan. Temizle bunu.
Abi kimin o?
Bak yukarıda bak doktorum.
Yukarıda.
Yani Osman dur, alamıyorum, para alamıyorum şu anda.
Tamam bekle de Mehmet'im bana.
Kaldım yine.
Bekleyeyim abi.
Bu en son.
Senin kaçtı abi? Özge en son neydi abi?
Sen devam et.
300 bekle bir dakika. 350 400.
Tamam abi.
Senin 510 var alacağım.
Dur abi daha dur. Daha 510 alamadım, duruyor.
Tamam.
Tamam sen devam et. 500 olur ha.
Tamam, şimdi devam et. Devam et şimdi. Bastır.
Evet, 1 kilo 100 gram 320 lira burası.
Abicim buyur. Sağ olasın.
Yaz Özgür 1 kilo 200 gram.
Evet, bir tane tek.
Evet, 1 kilo 2 efendim.
Bir tane tek. Tek istiyorum ya.
Tamam verelim. 1 kilo 250 gram 270 lira burası demek isteyen. Bir tane tek versene abi.
Evet abi, balık temizlenir abi.
Abi oraya söyleyin balıkları. Ben para topluyorum. Osman bir tek isteyen var, bir iki tane isteyen var.
Tamam verelim abi. Özge 550 gram yaz.
20 lira.
Evet, 550 gram buraya 160 geldi. Yaz peşin. Al Serkan, bu da aynı peşin abi.
Tamam.
Al.
Serkan. Bu da aynı ya.
Senin mi abi? Tamam.
Evet. Özge 700 gram yaz.
Dur.
Evet, 700 gram 200 lira burası demek isteyen. 200. Peşin yaz abi buna da.
Öyle yani kendine.
200 lira Mehmet arkanda.
Bu balık hani daha
Var mı başka levrek?
Koy abi bakalım.
olmaz ki.
Abi şunu al abi al.
Özge 900 gram yaz abi buna.
200 lira bak abinin bak.
Evet.
Evet, son levrek arkadaşlar 900 gram.
Gözükmüyor.
900 gram 270 lira burası da.
Son levrek.
Tam buraya.
Ne abi ister? İşaret ver abi.
Tek levrek tartar mısın bir tane sonra? Bir bayandan istek geldi.
Sonra abi başa dönünce.
Tamam.
Temin çıkardık tekti.
Yaz Özge'yi. Evet 1 kilo 450 gram 130 lira burası kefal isteyen. Kaldır abi. Ne var başka abi?
Tek kefal şey.
Tamam ver abi.
Abi sırayla gidiyoruz ya.
Tamam.
Yani istek de olsa bekletmek zorundayım.
Erkut yaz abi.
Çıktığı zaman geç kalıyor.
Aldığınızdan aldığınızdan.
Yaz Özge 1 kilo. Evet 1 kilo ağır ağır 130 lira burası daha isteyen. 135 geldi annemden.
Ver onu.
135 ver anneme. Abi yaz diyelim lütfen ya. Bak görmüyorum. Yaz dersek ben daha iyi duyacağım.
Tam var orada balık ya.
Var abi veririz.
Tamam buradayım ben.
Ver bayana orada.
Buyur abi. Senin de burada bana. Abi 135 alırsın bayanlar.
Birer kilo istiyorlar. Yaz abi 1 kilo 100 gram. Evet 1 kilo 100 gram buraya 130 geldi. 130, 135 geldi, 140 geldi. 145 geldi. 150 geldi. 150 peşin yaz abi burada.
150.
Evet 150 numara abi.
Özge 700 gram yaz.
Buyurun işte.
Evet 700 gram 100 lira burası daha isteyen. 100.
Ver bana.
Yaz peşin abi.
100 lira.
100 geldi abi. Buyur abicim.
Evet 600 gram arkadaşlar. Dili bir tane böyle kara gözü var içinde. Burası olduğu gibi 120 lira. 120. Aldır abi.
Yaz 100 lira be.
Yazamam abi.
Efendim?
1 kilo 300 gram yazıyorum.
Çıkarıyorlar. Şey
Evet 1 kilo 300 gram mavraki 120 lira burası mavraki isteyen.
Alabilir miyim ben?
120 125 geldi. 130 geldi. Yaz peşin abi. Anne vereyim ben sana şimdi var.
130.
130 geldi.
Evet 1 kilo 120 ver anneme.
Bir tane tek istiyorlar.
Evet.
Anneme ver abi.
120 abladan.
Abi tamam.
Abladan.
Tamam. 120 teyzemin.
1 kilo 400 gram yaz abi. Evet 1 kilo 400 gram 140 lira burası.
Özge uzan şuna.
Onu alsam ben olur mu 3 taneyi?
Yaz.
Anneciğim 140 geldi.
Ablam yazıldı ama ya.
Ha, tamam.
Yaz peşin abi.
Kişilik de dedim 2 tane az gelecek.
Bir tane tek tek çıkart.
140 Mehmet.
Ha, tek çıkartın
Abla bana
Bir tane
abla.
20 lira daha varsa vereyim.
140 senin mi abi?
vereceğim.
Bu ne?
Annem 3 tane mi istiyorsun sen? 3 mü?
Bir tane tek olsun.
Bir tane tek ilave edin.
Tek vereyim anneme tek.
Buradan 140 alacaksın.
Tek tamam verelim tek tek.
200'den 140 al. Bir tane.
Özge 400 gram yaz.
200'den 140 al Mehmet. Bir dakika.
Evet 400 gram 40 ver anneme.
O ne yaptı?
40 lira.
Abla bana 20 de borcum vardı 60.
Annem bu da 400
140
Al işte.
gram.
bana vereceğim onu.
Abi teyzem bekletti beni, yapacak bir şey yok.
Bu da 40. Bir tane daha yaz Özge.
Takıldım oraya.
Tamam tamam. Sıkıntı yok.
60 lira verecek Mehmet sana.
Ha teyzem bana 60 lira verecek ha.
Ver 60 lira abla.
Tamam teyzem.
Evet 1 kilo 100 gram 100 lira burası kefal isteyen.
Sağ olasın. Tamam. Özge al.
100 geldi, 105 geldi. Ver yukarıya abi.
Ver 10 lira.
105 Mehmet.
Tamam. Evet 105 abi.
Ve bunun hangisi Kayseri'nin hangisi şey? Attık aynı yere.
Abi 3 tane uzun oluyor ya.
Mezat.
Dilden palazlar. Özge 700 gram yaz. Evet 700 gram 60 lira burası kefal isteyen.
Yaz. Koy buraya buraya.
Yaz peşine abi.
Uğraşma uğraşma.
60 lira Mehmet.
Tamam.
Al abi.
Tamam.
Bu da Kayseri'de.
Ablacığım şu 5 lira senin.
Özge 1 kilo 450 gram. Umut. Evet 1 kilo 450 gram arkadaşlar. Levra 2 tane dili var. Burası olduğu gibi 320 lira. Yaz abi.
Gel buradayım ben.
120.
Gelsin buradayım ben.
320 Mehmet.
Tamam.
Özge 850 gram yaz. Mırmır dil.
Tamam.
Fatih abi. Evet 850 gram mırmır dili arkadaşlar. Olduğu gibi burası 200 lira. 200. Bunlar kimin abi?
Tamam abi. 4.
İzzetmiş abi.
Özgür al şunları.
1 kilo 400 gram yaz Özge.
Son levrek.
Evet son levrekler. 1 kilo 400 gram 340 lira burası levrek isteyen. Ömür yaz abi. Evet 1 kilo istavrit sarı kanat 200 lira burası sarı kanat isteyen. 200.
Yok abi.
Başka bir şey kalmadı abi.
Bir tur daha ondan sonra bitiririz abi.
Aynı balıklar devam ediyor abla.
Ne var şimdi? 4 tane çift var diye.
Başka çeşitimiz yok.
Abi şu incelere çıkayım.
Tamam evet. Kimdi bu?
Erkut bana da yaz.
Kim bu?
Erkut abi.
Erkut'muş.
Sen balığı görünce tanıman lazım ya. Çok yaşlanmış.
Aynen. Gitmiş bu.
Evet 1 kilo 180 lira burası bir dahaki isteyen kabarı dahaki. 180.
Yaz.
Yaz peşine abi.
180. 180. Buyur abi. Ablam versin söyle tek istiyorsan tek.
Evet daha da güzel. 1 kilo 100 gram 200 lira burası. Kabarı dahaki isteyen. 200 geldi 5 geldi.
Abi şunu kimin 20'ler sizin mi?
205.
205 abi.
205.
205. Yazdırmıyorsun değil mi?
Özge 1 kilo 100 gram yaz.
Veriyor mu? Veriyor mu? Yazdırayım.
Bırak sen kilodunu alırım bunları ya.
Evet 1 kilo 100 gram arkadaşlar. Çipra'ya dönmüş bunlar. Olduğu gibi 300 lira burası. 300. Yaz Telekom.
Telekom.
Kaç?
Telefon veriyor mu yazdırayım mı?
300.
Kaç?
Veriyor, veriyor yazma. Veriyor, veriyor.
2 kilo galiba değil mi o? 80 lira abi.
Onun huyuna suyuna belli olmuyor ondan sonra.
Özge 800 gram yaz. Tamam hocam sonra hallederiz. Özge 850 gram yaz. Evet 850 gram 300 lira borç çipra isteyen. 300.
Tane 100 lira.
Yaz abi bana yaz.
İstiyor mu? Yaz abi git buna.
Yiğit bir tane tek levrek çıkarsana. Varsa. Ufaklarından olsun. Abla en ufağı bu.
İzzet mi abi?
Başka yok.
İzzet yaz abi. Yarım kilo.
Levrek.
Evet yarım kilo 150 lira burası levrek isteyen.
Levrek tek levrek.
Bu ne kadar?
150. Yarım kilo.
Kimde abi isteyen tek. En ufağı abla yok başka.
Ne var başka abi?
Bakarız ya.
Vallahi yok başka yok.
Özgür Yiğit yaz.
Evet, 1 kilo 100 lira burası kefal isteyen. 100. Arkadaşlar levreğimiz var, istavritimiz var. İsteyene kiloyla buradan verebiliriz.
Kefal, sarı kanat, 3 tane de levrek var abla.
Afiyet olsun. Fatih sen de hoş geldin abi.
Abi
Başka yok.
Teşekkür ederiz.
ağzına sağlık.
Sağ ol abi.
Görüşürüz, kolay gelsin.
Fatih hadi görüşürüz.
Evet, istavritimiz var arkadaşlar, 200 lira kilosu.